Evet Emirhan.
Yeni bir hareketim var, onu yapacağım. A harfi.
Neden?
Hiçbir fikrim yok. Ama bunu geçen Emir Bey diyorlar.
Ya yine mi ya? Of, ne oldu? Hiçbir şey bensiz yapamıyorlar ya.
Ya of ya.
Bir şeyi de bensiz çözün ya. Hareketli yerler buralar. U- Uçağı bekleyeceğiz. Otururum film izlerim büyük ihtimalle. Onun dışında yapacak başka bir şey yok. İnsanlar eleştirmekten rahatsız olmuyor musun?
Hayır. Yakından çekiyorsun ha.
Ha, öyle çekerim ben. <laughs> Geldik şimdi Tiflis'e. Havaalanından çıktık. Oto- otobüs arıyoruz. Ha tam otobüs durağı burası. Ama ama durak burası.
Bak bir saatte havalimanında mıyız? On saat ne kadar hızlı geçiyor burada.
Oğlum biz hayır lan. Evet. Bir saat <laughs> havaalanındayız. Saat. Evet. Bas yok kanka zaten.
I wait for flight.
Ee, on birde bitiyormuş. on bir ile altı elli dokuz arası. bir liraymış zaten. Para, para değil ama gidemiyoruz. <laughs> Evet. Afrika Hostel diye bir yere geldik. Mekan çok iyi ya. Ne yapacağımız konusunda pek bir fikrimiz yok. Şimdi bakacağız. Büyük ihtimalle burada kalacağız da. Bakalım. Ama hostel bayağı iyi. Biraz göstereyim. Şöyle bir bar var.
Dur gel şey taklidi yapayım sana ya.
Bar boy. Ben çok arkada geçme Emirhan.
Hi, how can I help you?
Geçme geçme. Şimdi adamların yerinde şu an kalıyoruz ama para.
Ha?
Şu an burada yatarız.
How can I help you?
Bu arada bence oda tutmayalım. Şu an. Günaydın. Saat sekiz çeyrek falan olsa gerek. Dün gece sen bir buçuk saat falan yatabildik de. Bir buçuk saat de olsa uyku iyiydi. O da tutmadık. Şöyle bir yerde kaldım. Burası hostelin serbest resepsiyonun avlusu şöyle. Şöyle koltuklar vardı burada. Şöyle, şöyle kıvrıldım. Yattım. Gayet rahat koltuklardı. Bir haftalık seyahatte herhalde yine kafadan ben, ben tek gelsem bir hafta burada şey yaparım ya, yatarım ya. Gayet rahattı.
Üstünde klima vardı. Sıcak değildi, mis gibi. Kalacak yerimizi ayarlamaya çalışacağız bu akşam için. Bu ya burası olacak ya da farklı bir yere gideceğiz. Dışarı çıkacağız, kahvaltı, işte gün içi gezmesi, ne yapacağız ne edeceğiz ona bakacağız. Yani yaptıracağız tırnaklarını.
Abi oldu ama üç nokta üç kilometre diyor lan.
Şimdi çıktık. Şehir merkezine doğru gidiyoruz. Hamamların olduğu bölgeye gideceğiz herhalde de. Ne yapacağız bilmiyorum ama orada duruyorlar. Aha öyle duruyorlar. Daha hareket edeceğiz de hadi. Nasıl ya? Şimdi şurada bir tane teleferik var. Onunla böyle yukarıda bir tane şey var. Kale. Oraya çıkacağız. Bunların anası diye kabul ettikleri birinin heykeli var böyle dağın başında. Büyük, bayağı büyük bir heykel. Oraya çıkmaya çalışacağız.
Alles gut.
Drone çekimi. Aha böyle tepeye çıktık. Hiçbir şey yapmadı. Niye beni öldürüyor ya? Bak
Ben Rizeliyim oğlum. Bir de sporun amblemi atmaca.
ha. Yani seni tanıyor mu?
Tanıyor. De tanırlar bro.
Bir şey diyeceğim de. <laughs> Emirhan, mahzenlere mi gidiyorsun Emirhan? Hı? Mahzene mi iniyorsun?
Çok sıcak, çok. Çok sıcak olması biraz sorun. Ama yapacak bir şey yok. Sıcak mıcak. Gezmek isteyen biz. Kimse bizi zorla gidin gezin. Kim orada ne varmış demiyor. Kendimiz geziyoruz. Güzel kilise mi? Ama burası da hani en küçük ya? Bu, bu en küçüğü mü?
Bu ne oğlum?
Daha küçüğü vardır bence ya.
Bu ne oğlum? Buraya adam I B A N numarası bırakmış.
Bakayım görünüyor mu? Görünmüyor ki saat. Ya bence hiçbir şey koymadılar biliyor musun?
Bence bence oradan buraya komik.
<laughs> Bu dünyanın en küçük saati ha. Ha tamam gördüm. Bence daha küçüğü vardır ama. Bak buradan bakınca görünüyor gel. Yakınlaşma, yakınlaşınca bozuyor. Çünkü öndeki mercek yuvarlak.
Aa evet.
Ama yani neden? <laughs> Ha, niye yaptınız ki bunu yani? <laughs> Ya bunu kim oraya soktu mesela?
Evet bak.
Ha, biraz gölge yapın, bir de ben çekeyim.
Yani böyle kocaman kocaman bir saat kulesi yapıp yani en küçük saatini niye içine sokarsın ki? Michelin yıldızlı bir yere geldik. Bak ha, şöyle bir içecek var. Armut suyu. Çok iyi. İnanılmaz iyi. İstanbul'a getireceğim bunu. Pazarlamasını ben yapacağım. Satışını ben yapacağım. İstanbul pazarında armut suyu benden sorulacak artık. Ya işte. İnkali miydi? İnkali yiyeceğiz. Gürcü mantısı. Çekerim onu da. Aha bu da böyle inkaliler. Çok hamur ya. Bu nasıl bir hamur?
Çekmek çeksem
<laughs> Çok çok soğanlı. Benim ağzım şeyden döküldü. Bu sefer açılma ya. Bu sefer açılma.
büyük olanı alıyorum.
Başardım. Başardım. Aa bak şu köstek çok güzel ortadaki. Burada böyle antikacılar falan var. Meşhurmuş. Neyi meşhursa bilmiyorum. Ama zaten şey yani. İnternette falan da gördüm. Böyle buraya hep böyle askeri malzemeler falan satıyorlar işte. Ha böyle bir çeşit çeşit mızıkalar var. Gürcülerin mızıkaları meşhur. Yani bilmiyorum. Çoğu zaten antika değil de. Antika değiller ama eskiler. Satılıyor işte yani millet alıyor. Emirhan o şeye çalışmak istedi. Yoruldu işte herhalde, bilmiyorum. Uyuyamamıştı. O takılıyor hostelde. Hoca da aynı şekilde hostelde takılıyor. Ben durmak istemedim ya. Yani ben biliyorsunuz ki vaktimi şehrin içinde geçirmeyi seviyorum. Ben çıktım dolaşıyorum şu an. Böyle boş boş şehre geziyorum işte. Yani şehirde kaybolmaca. En iyi gezi şekli işte, daha ne olsun. İşte ya Tiflis Güzel. Ama küçük, bayağı küçük. Yani zaten küçük olduğunu biliyordum. Yani bunun farkında olarak geldim. Ama bayağı küçük. Yani ilk gün öğleden sonra şehir bitti. Yani turistik yerleri bitti en azından. Şehirde tabii illa çok farklı şeyler vardır. Her şehirde olduğu gibi. En azından buraya kadar gelmişken ben şehirde böyle dolaşıp takılmadım demiş olmayayım diye. Burası da bizim kaldığımız hostelin dışarıdan görüntüsü. Şöyle kocaman bir fabrika aslında. Kocaman bir fabrika. İyi ama yani ben beğendim. Full peynir değil mi o? Kötü o ya. Yok hocam ya. Yüzde yüz sevmeyeceğimi biliyorum ya. Peynir var içinde. Şimdi bu da haçapuri değil mi? Mantık olarak. Ama bunda hiçbir haçapuri değil ki. Gördüğüm haçapuri yuvarlak, üstünde yumurta kırılı bir şey. İlk günü kapatıyoruz yavaştan. Tip, Tiflis akşamları böyle. Işıl ışıl. En azından bu cadde öyle. Şampuan falan bakıyoruz. Yıkanmak lazım. Terledik. Hava sıcaktı. Buradan bir şeyler alacaklarımızı alıp hostelin oraya geçeriz herhalde. Saat de kaç bilmiyorum da. Bakayım saat kaç şimdi. Günaydın. İkinci günümüzden merhaba herkese. Kalktık şimdi. Aslında yeni kalkmadık da bir gün daha uzattık hostelde kalmayı. Check out yaptık. Tekrar check-in yapmamız lazım saat üçte. Odamız değişecek. Şimdi şehir merkezine geçiyoruz tekrardan. Kahvaltı falan yapacağız. Daha şu an çok bir planımız yok işte. Bugün arabayı halletmemiz lazım ki gidebilelim. Bugün araba işini halledeceğiz. Akşam üzeri alacakmış gibi. Bu, bu gece burada kalacağız. Sabah kalkıp geçeriz. Geldiğimiz yerlere geri geldik. Dolaşıyoruz boş boş. Evet. Burası, aha, aha da burası Tiflis. Bak aha karşı taraf var ya. Aha, aha orası Tiflis. Evet, Tiflis'in herhalde en yüksek yeri şehir merkezinin. Geldik bakalım burada bir kilise milise varmış. Ah, her tarafta kilise var da eski kiliseler. Bir tane tepede varmış. Buradan aşağı füniküler hattı varmış. Belki bineriz. Belki binmeyiz çünkü arabamız var artık. Bir tane jip aldık. Bakın şurada çok iyi bir kilise var. Bayağı iyi yani. Şöyle. Diğer kiliseyi de göstereceğim. Hadi az kaldı. Burası da böyle bir kilise.
Şu mezar taşına bak ya. Nasıl bir mezar taşı? Bu kim? Bu şey mi acaba? Tamamen kafadan sallayarak yorumluyorum. Burasının çift kişilik bir mezar olduğunu düşünerekten. Bunlar böyle kavuşmaya çalışan iki el. Ardından bak böyle taş yarılmış ve çiçek çıkmış. Genç yaş, genç bir çift olabilir kavuşamayan. Veyahut da belki hiçbir alakası yoktur ve ben sadece sallıyorumdur. Bilemem. Bunun karşılığını bilemem. Bu budur. Yani bunu anlarız. Orada böyle mezarlar var. Bunlar herhalde önemli kişiler hepsi ki şehrin en yükseğindeki kilisenin bahçesinde mezarları var. Yoksa olmazdı. Sakin şey hissettiriyor böyle. Tepeler sakin bir olduğu için huzurlu hissettiriyor tabii de. Bu ne? Meryem Ana mı acaba? Orada yok, burada da birinin mezarı var sanırım. Ya anlamıyorum ki işte yani Latin alfabeleri yok ya. Ya Latin alfabesi niye yok ya? Ya burası turistlerin geldiği bir yer. Yaz Latin alfabesiyle yanına ne olduğunu. Yaz İngilizce. Adam ne bilsin nedir bu? Şuna bak. Böyle bir şey var mesela. Mezar taşı. Ne olduğunu anlayamıyorum. Hmm, şey. Çarmıha girilmiş. İsa mı diyeceğim ama yani alışık olduğumuz İsa silüetine benzemiyor. Burada böyle bir şeyler var. Bu ne? Yani bilemedim. Ancak arp var şurada. Niye var? Bilmiyorum. Var. Şimdi geldik. Maksat dedik hem Tiflis'i yukarıdan görelim. Hem de bu kiliseyi görmüş olalım. Önemli bir yermiş. Geldik baktık. Ne olduğunu bilmiyorum. Ama baktım. Şimdi bakın şu, şu kilisenin göreceği, bunun altında nehir var. Bu nehirden kilise manzarası var. Kilisenin oraya gideriz. Sonra nehir kenarına gidip güzel bir yer varsa bulup otururuz. <laughs> Adamlar. Bu şey mi? İmam nikahı için mi burada şu an? Ne, ne iş?
Galiba evet imam. Damadı sıkıştırıp dövün.
<laughs> Bunlarda şey var mı?
Damadı Faşist.
Bahşiş alma şey. Ha, fotoğraf çekimine gelmişler nehir kenarında. Bir kilise gezisi daha. Aha da bu böyle. Sonunda ya yani N D filtre sipariş etmiştim sinematik görüntüler için. Gelmedi. Yurt dışından gelecek, gümrükte kaldı. Bayağıdır gümrükte. on gündür falan gümrükte. O yüzden çok sinematik çekemiyoruz. Sinematik çekemiyorum ya. Sinirleniyorum. Mesela şu an çekebilirim biraz. Şu an güneş çok yumuşak, ışık çok yumuşak. Kendi pozlamamı yapabilirim. Ben biraz kiliseye bakayım. Hoşuma gidiyor. Ha? Gel çekimdir. Böyle bir kilise. Bu ne nehriydi adını unuttum da. Bu nehrin kıyısında. Böyle bir yerler var. Neler oluyor? Ha, küçük, bayağı küçük bir kilise. Mahallenizin kilisesi. Dışarı bakın, gün batımı var. Bu da Tiflis'in gün batımı. Böyle klasik olması gerektiği gibi <laughs> Avrupa şehri tarzı. Ortasında nehir var. Az önce şuraya gitmiştik.
Ya Şekmeruli fotoğrafta böyle gözükmüyor. Bir de kimse bu sarımsak kokusu bundan mı geliyor?
Evet, sarımsak.
Sadece bu arada balık kokusu ya bu.
Sarımsak kokusu. Afiyet olsun Emrah. Arkadaşlar, Şekmeruli diye bir meşhur yemek varmış. Ne olduğunu bilmeden aldık. Böyle tavuk. Yani tamamı tavuk.
Tek Emirhan bile yemedi.
Ya bu adam bir şey yemiyor ya. Çok ilginç. Patlıcan dışında ilk defa bir şey yemiyor. Yine günü kapatıyoruz. Yani yine hostele geçiyoruz. Saat şeyler işte bilmiyorum saat kaç. Ya çok kötüydü ya. Şekmeruli miydi? Şeker şey. Garip bir yemek. Ya tavuk. Güveçte pişmiş tavuk ama öyle bir sarımsak var. İnanılmaz bir sarımsak var ya. Çok kötüydü ya. Çok kötüydü. Yiyemedik ya, ya düşün. Ucuz da değil. Menüdeki pahalı yemeklerden biri. Hadi para da geçtim. Yemek de ziyan oldu yani. Neyse yapacak bir şey yok artık. Yenecek gibi değildi. Yoksa kendimi zorlayıp yerdim sipariş verdik diye ama yok yani. Böyle şimdi yürüyoruz. Hoca ile Emirhan da önde yürüyor. Gidiyoruz şey, hostele, arabayı almaya önce. Arabayı uzak bir yere park ettik. Burada da araba problemi, şey park problemi var yine. Yani mesela cadde üstü ve bomboş. Park etmek için her taraf müsait ama parklar şey paralı. Yani çok aşırı pahalı değil park. Ama veremiyorsunuz yani sizin kartınız yoksa, burada numaranız yoksa ya park edemiyorsunuz. Yani S M S atmanız lazım falan. Olmuyor. Saç baş mı dağılmış yine ya? Aynen öyle, saç baş dağılmış yine. Neyse. Durum bu şekil. Yarın da kalkarız. on birde büyük ihtimalle check-out'umuz var. Check-out on bir ise e, toparlan falan filan, hadi en geç olsun on iki falan çıkarız. Dolaşa dolaşa Kutaisi'ye, oradan da Mestia, Mestia bölgesine doğru gideceğiz. Mestia'ya doğru. Bakalım. Oteldeyim. Miran dolaşıyordu en son. Nerede bilmiyorum. Burada şeymiş. Yarın bir bayrammış. Ne bayramı bilmiyorum. Öğrenirsem söylerim. Bayram olduğu için diye düşünüyorum, çok sakindi. Her taraf kapandı. Gezdiğimiz, yemek yemeye falan gittiğimiz cadde, cadde falan kapatıldı. İleride yürüyüşler falan olacak. Bilmem geçit meçit yaparlar belki. Bilmiyorum kültürleri nasıl da. Ben odada oturmayı sevmiyorum. Öyle ya, düz boş yatmak hoşuma gitmiyor. Bakınacağım. Otururum. Lobide otururum. Muhabbet sohbet olursa ederim. Olmazsa telefonla oynarım. Kapıda otururum. Hakikat vakit öldürürüm yani birkaç saat daha belki. Yani bir iki saat daha. Ondan sonra zaten geç olur. Yatar, yatmaya giderim. Bayılırım bir yerde bakalım. Neyse. Bu akşamlık bu kadar. Daha çekmem büyük ihtimalle. Herkese iyi akşamlar. <laughs> O da mı? <laughs>